Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Görmeyi severim. Barış ve Yağmur Çiftçi'nin otelinde yaşanan olay gündemde. Patlama yapan açıklama. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel için dergi dünyası daha meşgul. Her zamankinden daha fazla. Bu kez ünlü oyuncu Barış Baktaş ve başarılı model. Gün yüzüne çıkan olayda başrollerde Yağmur Yüksel yer alıyor. Bomba. İddialar o kadar büyük ki sosyal medyada yankı buldu. Haber siteleri bu konuya takmış durumda. Peki gerçekte ne oldu? Burada. Etkinliğin perde arkası. Etkinlik nasıl aydınlatıldı? İddiaya göre olay, Barış Baktaş'ın eşi Gülüm Baktaş'ın şüphelenmesiyle başladı. Kocası için. Ünlü çiftin son zamanlarda kötü ilişkiler yaşamıştı. Gülüm Baktaş, kocasının kendisini aldattığından şüpheleniyordu ve şüpheli olarak kullanıyordu. Onu takip etmek için bir G P S cihazı. Alınan sinyal başkanlık suitine iletildi. İstanbul'un en lüks semtlerinden birinde beş yıldızlı bir otelin. Ne olduysa oldu. İşte tam o anda oldu. Şok baskın. Alınan bilgiye göre Gülüm Baktaş, destek ekibiyle vakit kaybetmeden otele gitti. Aile ve bazı yakın arkadaşlardan. Otel lobisinde kısa bir tartışmanın ardından. İddiaya göre, güvenliği aşarak kraliyet suitinin kapısını çaldı. Yine de o sırada ne yaşandığına dair net bir bilgi bulunmazken, otel personelinin edindiği bilgiye göre koridorlarda gergin anlar yaşandı. Daha da şok edici olan ise Gülüm Baktaş, ünlü model Yağmur'la birlikte eve girdi, eşine sürpriz yaptı. Yüksel. Tam bu sırada olay, skandallardan biri haline geldi. Dergi tarihine geçecekti. Barış ve Yağmur'dan uçak açıklaması. Olayın ortaya çıkmasının ardından ne Barış Baktaş ne de Yağmur Yüksel sessiz kalmadı. İddiaları kesin bir dille yalanlayan ikili, hiç şüphe yok dedi. O yaptı. Bir ifade. Barış Baktaş ise eşinin bu olaya karışmadığını söyledi. Böyle bir olayın söz konusu olmadığını ve olayın tamamen iftira ve uydurma bir haber olduğunu ileri sürmüştür. Ama iş bununla bitmiyor. Konuyla ilgili sosyal medyada paylaşım yapan çok sayıda hesabın hacklendiği iddia edildi. İçeriklerini kaldırmaları yönünde baskı gördüler. Ayrıca söylentiye göre Ünlü çiftin avukatları, haberi yayan hesaplarla iletişime geçerek mesaj gönderdi. Yasal işlem başlatacaklarını söylüyorlar. Doğru mu? Yoksa bir karalama kampanyası mı? Peki bu olay gerçekten yaşandı mı yoksa büyük bir karalama kampanyası mı? Ünlü çifte mi yönelik? Şu anda net bir kanıt olmasa da, öyle görünüyor ki. Magazin dünyasının böylesine sansasyonel bir olayı kolay kolay görmezden gelmeyeceği. Sosyal medyadaki tartışmalar tırmanmaya devam ederken, nasıl olacak? Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in kariyerleri bu iddialardan etkileniyor mu? Gülüm'den yeni bir açıklama gelecek mi? Baktalar mı? Otel güvenlik kameraları gerçekten bir olayın seyrini değiştirebilir mi? Tüm bu soruların yanıtları önümüzdeki günlerde netleşecek gibi görünüyor.